Var. Çocukların yemekleri hazır. Tavuklu ekmek var bugün. Gelin bayım. Gel. Çocuklar gel. Gel oğlum gel. Mesafeye uyun, tamam mı çocuklar? Gel. Nazlı. Gel sen şurada ayır gel. Nazlı. Gel. Sakine. Arkadaşlar burasını biliyorsunuz. Tosya'da benim baktığım aşağı yukarı burada elli altmış tane köpek var. Hayvansever kardeşlerim sağ olsunlar destek veriyorlar. Ekmek alıveriyorlar, tavuk alıveriyorlar. Gördüğünüz gibi bak bugün yirmi Aralık pazar günlerden bana tatil falan yok. Geldim bak bunlara ekmek üzerine tavuk pişirdim. Makarnaları var. Yani buradan hayırsever kardeşlerime sesleniyorum ben. Yani bize yardımcı olsunlar. Ben elimden geleni yapıyorum. Arkadaşlar bu takipçilerim beni hepsini bilir bak. Bu Nazlı kızımız. Bu da Şirin kızımız. Bunlar iki bin on sekiz yılında bunlara böyle ağzında papilom hastalığı çıkmıştı. Ben bu canları ikisini Ankara'ya götürdüm. Samsun'a götürdüm. Hepsi de dediler ki ölür dediler bunlar. Ne oldu? İstanbul'dan bir arkadaşımız aradı beni. Dedi ki Orhan Bey böyle böyle biz bunların tedavisini yaptıralım. Arabayla İstanbul'a getirebilir misin? Ben bunları iki bin on sekiz yılında İstanbul'a götürdüm. İkisi de tedavi oldu. Bak şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Biz can kurtarıyoruz arkadaşlar. Bak Nazlı ile Şirin kızımız. Yani bunların hepsinin bir hikayesi vardır yani burada bak. Bu Red Kit. Bu da ölüyordu. Bunu da kurtardık. Yani bu Nazlı'yı herkes bilir. Nazlı. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz da Çakır evladımız. Bu daha önce bu sinirsel hastalık geçirmişti. Bunu Kastamonu'ya götürdüm. Fakat gelince bunun tedavisini bitiremedik. Şu anda gözleri görmüyor arkadaşlar. Çakır.
Sizi tanıyor ama değil mi?
Bu benim sesime geliyor.
Sesinizi.
Kimseyle kavga etmez. Çok sakin biridir bu.